Anneciğim nasılsın, iyisin?
Hoş geldiniz oğlum.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
İyi, siz nasılsınız?
İyi gördüm sizi.
Bizi çok memnun ettiniz. Sağ olun.
Ne demek biz daha...
Bizim yaşları
İnşallah, inşallah.
çok.
Oo, teşekkür ederim ya.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Efendim, canım benim.
İyisiniz inşallah. Oo.
Sensin. Çiçek gibi olun inşallah hepiniz böyle.
İnşallah, inşallah.
Çok.
Böyle bayram yerlerinde falan çekilmiş fotoğraflarınız var mı?
O bayramlar fayton arabasından götürürdü babam. Böyle top oynamak başları götürürdü. Nevi güneşlerini götürürdü. Faytonda giderdik. Hiç fazla.
Yıl olarak kaç doğumlusunuz?
26, 926.
26. Benim dedem de Sümerbank'ta çalışıyordu. O da 26 doğumluydu.
Bizi çok mutlu ettiniz yavrum, iyi ihtiyarlar.
Ne demek biz mutlu olduk. Arkadaşlarım söylediler, dediler merhaba abla.
Merhaba, iyi günler.
Dediler böyle böyle ikiz kardeşimiz var dediler. Ablalarımız var, teyzelerimiz var. İşte Atatürk Sümerbank'a geldiğinde çiçek vermişler dediler.
Evet. Evet. Evet.
İnşallah 9 Ekim'de de 8 Ekim'de de o programda.
Elini öpmüş Atatürk'ün trende.
Çok güzel.
Elini öpmüş de Atatürk bunları okşamış. Bizi para verdi Atatürk. Evet.
Oo. O parayı harcadık tabii değil mi?
Çocuklarım, ben ekizimdi.
Efendim abi?
Çocuklarım var ekiz, o ekiz çocuğumun torunlarım var ekiz gene.
Torunlarım var ikiz.
Babam bizim evin bahçesinde koşturdu.
Arkamızdan koşturdu.
Sizi ben öğretmen yapacağım. Çok seviyorum öğretmeni. Hayır, biz deli fabrika.
<laughs>
Alın gelin dedi. Geri verdik oraya 5 kuruş saatle.
Çalışsınız.